Evet, milli iradeye darbeler var. Yine 90'lı yıllardan sonraki gelişmeler içerisinde 27 Mayıs biliyorsunuz, bunları zaten demiştik. 1960, 1971, 1980 döneminde değerli arkadaşlarım demokrasiye ne yapmıştı? Darbe yapılmıştı. Bu darbeyle yönetim sistemlerini askerler kontrol altına almaya çalışmıştı. Ve özellikle 1997 yılında kıymetli arkadaşlar 28 Şubat, bunları açacağım şimdi. 2007 yılında yine 27 Nisan E-Muhtıra. Yine 15 Temmuz 2016 yılında arkadaşlar bir darbe girişimi var 15 Temmuz'da. Şimdi onlara bir bakalım. 1 Şubat birinci olarak arkadaşlar 28 Şubat, biz buna postmodern darbe olarak da isimlendiriyoruz. 28 Şubat darbesi olarak da isimlendiriyoruz 97 yılında meydana gelen gelişmeyi. Bu ne demektir? Bu arkadaşlar olay MGK'da askeri kanadın seçilmiş hükümeti, yine bakınız hükümete karşı baskı yaparak arkadaşlar hükümetin istifa etmesini sağlamaya yönelik bir harekettir. Buna biz postmodern darbe diyoruz. Yani askerler bu sefer silahlarıyla hükümeti alaşağı etmiyorlar. Hükümete indirmiyorlar ama ne yapmaya çalışıyorlar? Hükümeti basın yayın yoluyla, şirketler yoluyla, büyük şirketler yoluyla arkadaşlar ne yapacaktır? İndirmeye çalışacaktır. Biz buna postmodern darbe diyoruz. 28 Şubat öncesi meydana gelen gelişmelere bir bakalım ki ondan sonra olayın iç yüzünü görelim. Şimdi 1995'te değerli arkadaşlar biliyorsunuz bu 5 Nisan kararları olayından sonra hükümet değişikliği falan yaşanacaktır. Refah Partisi arkadaşlar birinci parti olarak seçiliyor. Seçildi mi? Seçildi. Seçilmesine rağmen arkadaşlar, yani halk bunu seçmesine rağmen o dönemde Cumhurbaşkanı ne yapacaktır? Görevi kıymetli arkadaşlar, Süleyman Demirel'de yanlış hatırlamıyorsam, görevi kıymetli arkadaşlar ne yapıyor? Anavatan Partisi'ne veriyor değerli arkadaşlar. Anavatan Partisi'nin kurucusu o dönemde Mesut Yılmaz'dı yanlış hatırlamıyorsam. Mesut Yılmaz Doğru Yol Partisi ile birlikte hop koalisyon kuruyor. Teamüllere aykırıdır. En çok oyu alan parti hangisiyse o kurar arkadaşlar normalde hükümeti. Ama burada teamüllerin dışında bir olay sergilenmiştir. Yani halka saygısızlık edilmiştir esasında. Kurulan hükümet başarısız oluyor. Daha sonra Doğru Yol Partisi ile Refah Partisi arasında bu sefer hükümet kuruluyor arkadaşlar. Yani Tansu Çiller ne yapıyor? Hemen yani anavatanla tamam bitti işte. Bu sefer iktidar olması gereken partiye ile Yani iktidar olması gereken parti demeyeyim. En çok oy olan partinin kurması gereken hükümeti kuramamıştı. Şimdi gidiyor ona ve hükümet kuruluyor. Problem yok. Kurulduktan sonra arkadaşlar Refah Partisi lideri o dönemde Necmettin Erbakan hükümete arkadaşlar normalde 4 yıllığına geliyor biliyorsunuz hükümet üyeleri. Bu diyor ki 2 yıl diyor ben başbakanlık yapayım diyor Necmettin Erbakan. Ardından da 2 yıl diyor sen başbakanlık yaparsın Tansu Çiller'e. 2 yıllığına başbakan oldu mu? Oldu. Başbakan olduktan sonra hükümete TSK'nın tepkisi artıyor arkadaşlar. İşte TSK ne yapıyor? Burada ordu ile birlikte medya, şirketler, büyük şirketler kıymetli arkadaşlar ne yapacak? İşin içerisine girecekler arkadaşlar ve hükümeti devirmeye çalışacaklar. İşte Batı Çalışma Grubu dediğimiz bir grup oluşturulacak arkadaşlar. Hükümeti arka taraftan denetleyecek ya da yaptığı işleri kontrol edecek gizliden gizliye. Ama bu insanları fişlemeyle ilgili, insanları takip etmeyle ilgili, sivil kanada halkı takip etmeyle ilgili işleri içerisine girecekler bunlar. Yani fişleme işine giriyorlar arkadaşlar. Anladın mı? Bu solcudur, bu sağcıdır, bu ülkücüdür, bu Alevidir, bu Sünnidir, bu Türktür, bu Kürttür şeklinde fişleme olaylarına arkadan arkaya giriyorlar. Ve bir de TSK arkadaşlar briefing veriyor halka. Özür dilerim. Şirketlere, büyük şirketlere, gazeteye, basın yayın kuruluşlarını briefing veriyor ki yanına alsın diye. Anlatabildim mi? Askeri destekleyin diye mesaj veriyor. Bizi destekleyin çünkü diyor bunlar diyor Refah Partisi diyor, hükümeti diyor, yani Refah Yolu hükümeti diyor, laiklik karşıtı diyor bir takım diyor çalışmalar yapıyor kardeşim diyor. Anlatabildim mi? İşte bu çalışmalar sıkıntı yaratacak. Yani hükümetin yaptığı çalışmalar askerin gözüne batacak. Şimdi 28 Şubat sürecinin sebeplerine bir bakalım. Bu dönemde neler gözüne batmış askerlerin? Başbakan Necmettin Erbakan o dönemde İslam ülkeleriyle yakınlaşıyor. Yani D8 grubunu kuruyor arkadaşlar. D8 grubu bütün yani 8 tane İslam ülkesinin bir araya gelerek oluşturmuş olduğu gruptur. Biliyorsunuz G8 denilen bir grup var. Büyük ekonomik ülkeler, zengin ülkeler. Buna da alternatif D8 grubu oluşturuluyor.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki canım.
Şu İran Şahı'nın ülkemize gelip bir tiyatro sergilendiği olay Necmettin bunlardan dolayı değil mi?
Evet. Evet. Şimdi gelecek zaten, onu da söyleyeceğiz.
Ha, tamam.
Tepkilere rağmen İslam dünyası ile işbirliği projeleri gündemde tutulmaya çalışılıyor değerli arkadaşlar. Yani bunlar askeri rahatsız oluyor. Sen diyor nasıl yaparsın kardeşim? Sen şeriatçısın, dincisin, yapamazsın. İslam ortak pazarı dediğimiz pazarın arkadaşı G7'ye karşı D8'ler grubu, alternatif dedim ya, oluşturmaya başlıyor. Bunlar rahatsız oluyor askerler. Başbakan yine Başbakanlık konutunda arkadaşlar ne yapıyor? İftar davetinde bulunuyor. Burada bazı bir takım tarikat üyelerini, liderlerini de davet ediyor. Bu rahatsızlığa sebebiyet veriyor. Yine Sincan Belediye Başkanı değerli arkadaşlar o dönemde Bekir Yıldız Filistin Dayanışma Gecesi yapıyor. Bu dayanışma gecesine arkadaşlar İran Büyükelçisi Muhammed Rıza Bakher'i de davet ediyor. Ve tiyatroda sergilenen arkadaşlar eserden dolayı rahatsız oluyorlar. Kim? TSK.
Hocam eserde ne var ki?
Yani rahatsız, ya eserde ne olacak? Yani o Filistin'i kurtarma ile ilgili, Filistin'le ilgili İsrail'i orada kötüleme ile ilgili bir takım çalışmalar var. Anlatabildim mi? Bu tiyatro hadisesi İsrailliler orada kötü gösteriyor. Orada asker, yani Filistin halkını temsil eden orada elbiseler giyiyor, askerler giyiyorlar, direnişçiler var. Filistin Kurtuluş Örgütü'nü temsil eden tiyatroda eserler sergileniyor. Bunlar rahatsız oluyorlar. Anlatabildim mi? Bakış. Ve olayın ardından arkadaşlar ne yapıyor askerler? Bak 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 bak. Tankları yürütüyor arkadaşlar. Sincan'dan, nerede? Sincan'da başladı ya olay. Tiyatro gösterisi. Sincan'dan arkadaşlar tankları yürütüyor. 20 tane tank, 15 tane zırhlı araç arkadaşlar. Genelkurmay Başkanı diyor ki bu diyor eğitim diyor yürüyüşü diyor. Eğitim diyor amaçlı diyor yapılmış diyor bir organizasyon. Hoppala. Genelkurmay Başkanı, ikinci başkanı o dönemde Çevik Bir de diyor ki hayır diyor. Bu diyor eğitim amaçlı falan değil diyor. Biz diyor balans ayarı yaptık. Bak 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 bak. Demokrasi diyor balans ayarı yaptık. Ayar verdik. Ha diyor ona göre diyor. Yani darbeyi vuruyor arkadaşlar, anlatabildim mi? Ve 28 Şubat'ta arkadaşlar irtica bak. 97 yılında bu olaylar devam ederken 97'de MGK irtica gündemiyle toplanıyor. Ha, irtica. Niye? Gerici hareket çünkü bu. Ve MGK'da yer alan askeri kanat aldığı kararları hükümete iletiyor değerli arkadaşlar. Ha, bak bunları yapmazsan kulağını çekerim.
Hocam bir şey soracağım.
Ha. Söyleyeceğim.
Şu anda hükümetin başında askerler mi var?
Hayır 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 hayır. Sivil kanat var. Sivil. Tansu Çiller şey var. Necmettin Erbakan var. Tansu Çiller var. Sivil.
Yo bu 28 Şubat darbesinden sonra.
Ama yok yok darbeye yani yine asker girmiyor. Çünkü halktan çekiniyor bu konuda.
Tamam.
Asker yine karışmıyor. Sadece gölge. Anlatabildim mi? Gölge oluyor. Bak bunları yapacaksın, şunları yapacaksın diyor hükümete. Anlatabildim mi?
Anladım hocam.
Evet. MGK'da yer alan askeri...
Tehdit ediyor.
Efendim canım?
Tehdit mi ediyor yani?
Aynen öyle. Şimdi tehditleri görün. MGK'da yer alan askeri kanat aldığı kararlı hükümete iletiyor. Karara bak şimdi. Bak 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 bak. 8 yıllık kesintisiz eğitimin Türk yurtta uygulanacak arkadaşlar. Kur'an kursları milli eğitimin sorumluluğu ve kontrolünde olmalıdır. Tarikatların faaliyetlerine son verilmelidir. Aşırı dinci kesimlerin kamu kurum ve kuruluşları, özellikle üniversite, eğitim kurumları, bürokrasi ve yargı kuruluşlarının sızması önlenmelidir. Kılık kıyafet konusuna aykırı uygulamalar önlenmelidir. Yani o dönemlerde arkadaşlar insanlar başörtüsüyle devlet kurumlarında çalışamaz. Bırak sen giremezdiniz bile. Anladın mı? Kamu kurumları yasaktır başörtülülere.
Kurban derileri kanunda belirtilen kuruluşlar toplanmalıdır. Yani hayır kurumları toplayamaz arkadaşlar. Sadece ve sadece bu işi kim yapacak? Organize edecek. Türk Hava Kurumu organize ediyor. Onlar topluyor. Onların topluyor. Evet. Ve TSK 27 Nisan'da verdiği briefingde kıymetli arkadaşlar dış bak tehdidi azaldığını, ya esasında tek PKK terör devam ediyor hala. Niye dış tehdit azalsın? Ama esasında dış tehdit azaldı diyor. Esasında artık diyor ne tehdidi var? İç tehdit var diyor. İç tehdit ne? İrtica ve bölücülük diyor arkadaşlar. Ya. Ve Necmettin Erbakan bu diyor kararnameyi diyor ben diyor MKK'da diyor imzalamayacağım diyor. Bunları diyor yumuşatın diyor. Yani yumuşatmazsanız imzalamam. Ama gelin görün ki arkadaşlar ordu dedim ya briefingler verdi. Bu briefingleri kime verdi? Basın yayın kuruluşlarına verdi. Medya temsilcilerine verdi. Siyaset, özür dilerim, iş kollarına verdi. TÜSİAD dediğimiz büyük kurumlara verdi arkadaşlar. Ve hükümet de tabii ki ne yapacaktır? Hükümeti de bunlar ne yapacaktır? Basın yayın yoluyla, şirket yoluyla sıkıştıracak ve Necmettin Erbakan o dönemde mecburen ne yapacak? Bu kararnameyi imzalamak zorunda kalacak arkadaşlar. Bu MKK bildirisini imzalayacak. Ve Refah Partisi lideri de artık görevi dolunca ne yapacaktır? Tansu Çiller'e görevi verecek ve Tansu Çiller'i başbakanlıktan yani vermek için kendisi istifa ediyor. Ve ne oluyor? Bu sefer dikkat edin. Cumhurbaşkanı kime vermesi lazım başbakanlığı? Teamüllere göre Tansu Çiller'e vermesi lazım. Tansu Çiller'e vermiyor arkadaşlar. O koalisyon ortağına kime veriyor? Yine Süleyman Demirel arkadaşlar ANAP lideri o dönemde Mesut Yılmaz'a yetki veriyor. Ve hükümeti ANAP lideri Yılmaz kuruyor arkadaşlar. Diğer partilerle ittifak kurarak. Mesut Yılmaz kiminle ittifak kuruyor? Demokrat Sol Parti, Demokratik Türkiye Partisi ittifak kurarak hükümeti kuruyor. Alın başınıza belayı. Yani beladan kastettim. Teamüllere aykırı hareket edildiğinden dolayı kriz yaşanıyor arkadaşlar. Ve 28 Şubat sürecinde 6 milyon kişi fişlenmiştir. 1635 kişi ihraç edilmiştir devlet kurumundan. 27 vakıf kapatılmıştır. 32 bin kişi hakkında soruşturma açılmıştır arkadaşlar. Yazık değil mi bu insanlara? Anlatabildim mi? Neymiş? Siyasi duygu ve düşünceleri farklı olduğu için, dini duygu ve düşüncelere sahip olduğu için ya da sol düşünceye sahip olduğu için. Gerek yok kardeşim. İşine karıştırmıyorsa devlet bunu ne yapacak? Sıkıntı çekmeyecek. Evet. Ve Yargıtay Başsavcısı ne diyecektir? Refah Partisi ile ilgili arkadaşlar. Laik Cumhuriyet ilkesine aykırı eylemlerin odağı olduğu için bir de Refah Partisi'ni kapatma davası açacak arkadaşlar. Ve bu kapatma davasıyla Refah Partisi 1998'de ne yapılıyor? Kapatılıyor kıymetli arkadaşlar. Laikliğin merkezi olduğu için. Ve Necmettin Erbakan'a da siyasi yasak getiriliyor 5 yıl canlarım benim.